Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Bugün ilişkiler, para, sağlık ve birçok konu hakkında konuşacağız. Sorularınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Evet, yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Evet. Arkadaşlar, kendimle ilgili bilgi vereyim. Öncelikle neden buradayız? Bunu da birazcık konuşalım. Sonra da sorularınızı alalım. Selamlar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Şimdi arkadaşlar ben yeni gelen arkadaşlardan tanımış olur. Kendimizi de tanıtalım bu arada. Ben Serap Yalçınkaya, NLP uzmanı ve eğitmeniyim aynı zamanda. Yaklaşık 13 yıldır bu işin içerisindeyim. 6 yıldır da profesyonel seviyede çalışmalarımızı sürdürüyoruz bu alanda. Aslında bilgisayar mühendisliği okudum. Şöyle ki niçin bu yolu tercih ettim diye çokça sorular geliyor bu noktada. Öncelikle bölümümle bu alanın birbiriyle çok fazla alakasının olması beni yayına çeken, beni bu alana çeken şey oldu. Birincisi, daha doğrusu bu ikinci sebep. İlk sebep de aslında kendi problemlerimi çözmek için bu yola çıktım. Ve bu yolda ne kadar işe yaradığını fark edince, kendim de bu kadar işe yaradıysa o zaman her insanda çok işe yarayacak olduğuna inandığım için bu yolda yürümeye karar verdim arkadaşlar. Arkada gördüğünüz sertifikalar NLP Pratisyen, NLP Master, NLP Eğitmenlik Trainer sertifikası ve yaşam koçluğu ve öğrenci koçluğu alanlarındaki sertifikalarımı görüyorsunuz. Bir de diplomamı görüyorsunuz. Şöyle dediğim gibi öncelikle kendi içimde yaşadığım sorunlar için yola çıktım bu noktada. Sonrasında da bu yolda bu şekilde devam ediyoruz. Birçok insanla çalıştım. 13 yıl içerisinde yüzlerce insanla görüşme yaptım. Yüzlerce seans yaptım. Çokça da eğitim verdim şimdiye kadar. Birçok da uzman yetiştirdim. Onun için artık belli bir tecrübeye ulaştık çok şükür. Rabbim nasip etti. İnşallah sizler için de elimizden geleni yapmaya hazırız arkadaşlar. Hem canlı yayınlarımızla hem de eğer ki bir desteğe ihtiyaç duyuyorsunuz, özellikle zihinsel anlamda, duygusal anlamda başta olmak üzere artık biliyoruz ki hastalıkların da duygusal sebepleri var. Bilinçaltımızdan geliyor hastalıkların sebepleri de. Onun için hastalıklarınız varsa, fiziksel anlamdaki problemleriniz varsa bu konularla da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki bir tıbbi destek vermiyoruz tabii ki. Biz bilinçaltı seviyede, bilinç dışı <laughs> seviyede, psikologların, PDR'lerin söylediği gibi bilinç dışı seviyede etkilerine bakıyoruz. Sebeplerine bakıyoruz arkadaşlar. Bu noktada bizimle bu konularda iletişime geçebilirsiniz. Şimdiye kadar dediğim gibi birçok insanla çalıştık. Sizin için de elimizden geleni yapmaya hazırız. Ses kayıtlarımızla ve seanslarımızla yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Ses kayıtlarımızdan bahsedeyim. Ses kayıtlarımız şöyle, seanslarda yaptığımız uygulamaları ses kaydı olarak hazırladık arkadaşlar. Yani daha doğrusu seanslardaki yaptığımız teknikleri, NLP teknikleri tabii ki, imgeleme tekniklerini ses kaydı olarak da hazırladık. Ses kaydını dinleyip kendi kendinize de seans yapabiliyorsunuz. Hani bunun şöyle avantajları oluyor. Birincisi zamandan ve mekandan bağımsız oluyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir zaman diliminde, istediğiniz mekanda rahatlıkla sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz herhangi bir ortamda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz bu ses kayıtlarını. Bu birincisi. İkincisi maddi olarak da oldukça hafifletici oluyor bu noktada. Ve bir de hani aynı şeyleri seanslarla tekrar tekrar yaparak zaman kaybetmemiş oluyoruz çalışmalarımızı gerçekleştirirken. Mesela derin travmaları olan arkadaşlarımız oluyor. Çok fazla çalışılması gerekiyor mesela. Bunu seansla tekrar tekrar aynı şeyleri tekrar tekrar yaparak fazla fazla seans almaktansa ses kaydıyla mesela bir geçmişi affetme seans tadındaki ses kaydımızla bunu defalarca yaparak kendi kendinize bunların üstesinden gelebiliyorsunuz bu noktada. Kendi kendinize de problemlerinizin üstesinden gelebilme şansınız olmuş oluyor. Öte yandan büyük travmaları olan arkadaşlarımızla da birlikte seanslar ve ses kayıtları birlikte çalıştığımız zaman çok daha hızlı sonuç alıyoruz. İşte ödevlendirmelerimiz oluyor bir haftanın içerisinde. O ses kayıtlarıyla çalışıp duygularının üzerinde bir takım çalışmalar yaptığı takdirde bir sonraki seansta çok daha öne geçmiş oluyoruz. Daha hızlı yol kat etmiş oluyoruz. Onun için ses kayıtları çok kritik bir öneme sahip olmuş oluyor bu noktada. Geçmiş affetme ses kaydımız, korku ve kök inanç temizliği ses kaydımız, bağımlılık temizleme uygulamamız, özgüven eksikliği temizleme uygulamamız, bunlar oldukça önemli çalışmalar arkadaşlar. İşte bunun dışında çekim yasasının gücünü kullanarak hedeflerimize ulaşma ses kaydı, nazar ve diğer olumsuz enerjilerden korunma ses kaydı ve motivasyon ses kaydı gibi çalışmalarımız da var. Bunun yanında olumlamalarımız da çok kıymetli arkadaşlar. Olumlamaları tabii ki bilinçaltımızdaki olumsuz kayıtları temizledikten sonra tavsiye ediyoruz bu noktada. Tabii çok büyük travmalarınızın olmadığını düşünüyorsanız ses kayıtlarının, olumlama çalışmalarımızdan da faydalanabilirsiniz. Oldukça Faydasını göreceksinizdir bu çalışmalarında. Burada da tabii ki hani diğer ses kayıtları kadar olmasa da burada da tabii ki imgeleme tekniklerini bolca kullandık arkadaşlar hazırlarken. 7 farklı alanda olumlamalarımız var. İşte aşk ve sevgi, aşk sevgi ilişki olumlamaları, bolluk ve para olumlamaları, özgüven ve başarı olumlamaları, sonrasında teslimiyet olumlamamız ücretsiz bu arada hediyemiz. Bir de genel geçmiş temizliği uygulamamız hediye arkadaşlar. Bunları da temin edebilirsiniz. Telegram kanalımızda linkimiz öne çıkanlarda, profilimizde öne çıkanlarda mevcut. TikTok'tan izleyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Bilinçaltı.temizliği Instagram adresinden ulaşabilirsiniz ya da Telegram linkimizden ulaşabilirsiniz bu noktada. Ve bir de hangi olumlamalarda, sağlık olumlamalarımız ve değişim ve yenilik olumlamaları olmak üzere 7 tane olumlamamız mevcut arkadaşlar. Bolluk bereket olumlaması bütüne katkı sağlamak adına sadece şu anda 50 TL arkadaşlar. Onu temin edip dinleyebilirsiniz. En azından enerjinizi bir tık daha pozitife çekmiş olursunuz. Eğer ki bilinçaltınızda derin duyguların, derin sizi engelleyen faktörlerin, kök inançların olduğunu düşünüyorsanız da bolluk bereket çalışması ve bolluk bereket olumlaması ayrı ayrı iki tane çalışmamız var. Bunda da çok büyük bir indirim var şu anda. Bunu da mutlaka temin etmenizi tavsiye ederim. Profilimizdeki linklerden ulaşabilirsiniz bu söylediğim çalışmaların hepsine. Oradan alışverişinizi yaptıktan sonra mail adreslerinize gönderiyoruz ses kayıtlarını. MP3 formatında olduğu için de istediğiniz platformdan dinleyip uygulama şansına da sahip olmuş oluyorsunuz bu şekilde. Şimdi güzel sorular var. Bakalım sorulardan başlayalım cevaplamaya arkadaşlar. Evet. Küçük bir kızım var. Çocukluk travmalarımı aşıp ona iyi bir yol haritası olmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi Özge Hanım, sanırım bu çok güzel bir soru. Şimdi öncelikle arkadaşlar çocukluk travmalarımı aşıp çocuğumla daha iyi bir anne olmak istiyorum.
Çok güzel bir dilek. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, zaten çocuklar anne babaların bilinçaltının tezahürleridir arkadaşlar. Eğer değişip dönüşmek istiyorsak, anne babalar için söylüyorum, çocuğumuza bakabiliriz. En başta yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi bu. Çocuğumla ilgili beni rahatsız eden herhangi bir şey var mı? İşte çocuğumun sağlık problemi, çocuğumun işte herhangi bir davranışı mesela. Mesela bazı insanlara çocuğunun ağlaması çok rahatsız eder. Değil mi? Bunları yaşadığımız için, yaşayanlara şahit olduğumuz için çok iyi biliyorum arkadaşlar bu duyguları. Ya da işte çocuğun herhangi bir davranışı ya da işte okuldaki başarı durumu gibi gibi bizi rahatsız eden herhangi bir şey aslında bizim bilinçaltımızın tezahürü. Ne demek? Aslında ben çocuğumda küçük kendimi görüyor olabilirim. Ben annemle babamla olan ilişkimi çocuğumda deneyimliyor olabilirim gibi böyle bakabilirsiniz. Bir kere çocuğunuzla ilişkinize bu açıdan bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu noktada burası çok önemli. Bu birincisi. İkincisi de sorunuzun cevabına gelecek olursak, birincisi öncelikle yaşadığınız problemlerin doğru analiz edilmesi çok önemli. Yani travmalarım diyorsunuz ya, o travmaların doğru analizi çok önemli. Çünkü travmanın bitmesi için analizin doğru yapılmış olması gerekiyor. Mesela bir problem üzerinde çalışıyoruz, çalışıyoruz, sonuç alamıyoruz. Aslında asıl mesele o problem değil belki. Asıl mesele başka bir yerde ama biz onu doğru analiz etmediğimiz için, doğruya ulaşamadığımız için ne yapıyoruz? Bu noktada problemden kurtulamıyoruz. Çünkü doğru problemin üzerine çalışmıyoruz. Birinci adım doğru analiz yapmak. İkincisi de doğru çözüm yöntemini uygulamak bu noktada. Şimdi bunun için öncelikle ne yapabiliriz? Tabii ki büyük travmalarınız varsa kesinlikle bizimle iletişime geçin. O noktada analizlerinizi birlikte yapıp sonuca birlikte ulaşalım. Ama böyle çok üstesinden gelebileceğinizi düşündüğünüz, tek başınıza yapabileceğinizi düşündüğünüz şeyler varsa da kendi kendinize yapabileceğiniz şeyleri söyleyeyim arkadaşlar. Analiz konusunda ne yapabiliriz? Birincisi, iki adım dedik ya. Birincisi analiz konusunda şöyle bir yol izlememiz gerekiyor. Kendimize soracağız. Benim şu anki bu yaşadığım problem bana hangi zayıf noktamı göstermeye çalışıyor? Bunu deneyimlemek bana ne hissettiriyor? Çünkü benim orada hissettiğim şey benim zayıf noktamdır aslında arkadaşlar. Mesela eşimizle bir problem yaşadığımızda, diyelim ki bir sıkıntı yaşıyoruz. Bir duygu hissediyoruz arkadaşlar. Zannediyoruz ki ben o problemi yaşadığım için o duyguyu hissediyorum. Hayır, aslında zaten o duygu bizim içimizde var. Zaten onunla ilgili bir zayıf noktamız var. Biz bunu yaşayarak deneyimliyoruz bu noktada. Şimdi insanın kendini tanıyabilmesi için başka insanlara, çevresindeki başka faktörlere, başka şeylere ihtiyacı var arkadaşlar. Bizim kendi kendimizi tanımamız mümkün değil. Biz bir karanlığın içindeyiz aslında. Hani gözümüzü kapattığımız zaman bir karanlığın içerisindeyiz. Yani bizi aydınlığa çıkaracak, yani kendimizi tanımamızı sağlayacak olan şey ne? Aslında dışarıdaki faktörler. Biz dışarıdaki faktörlere bakarak kendimizi tanımaya çalışıyoruz. İşte dedik ya, çocuğumuz da bunlardan biri. Bu faktörlerden bir tanesi. Çocuğumuzun dünyaya gelmesinin en temel amacı bize hizmet etmesi. Nasıl bir hizmet? İşte böyle bir hizmet. Bana zayıf noktalarımı göstererek bana kendi karanlık taraflarımı da gösteriyor ve benim kendimi tanımamı da sağlıyor. Çocuğunuzda mesela sevdiğiniz yönler de sizin kendinizde sevdiğiniz yönler aslında. Kendinizde neyi seviyorsanız çocuğunuza baktığınız zaman hoşunuza gider o davranışları. Dönüp içinize baktığınız zaman aslında kendinizi görüyorsunuzdur. Bu çocuğumuz başta olmak üzere çevremizdeki her faktör için, her insan için geçerlidir arkadaşlar. Otobüste yolculuk yaparken bile bir insanın bir özelliğine gıcık oluyorsak o aslında bizim içimizde olan bir şeydir. <laughs> Kendi içimizdeki şey dışarıya yansıyordur aslında. Onun için burada gereken soruyu kendimize soracağız ve orada zayıf noktamızı tespit edeceğiz arkadaşlar. Bunu yaptık mı? Sonra ikinci aşamaya geçeceğim. Diyeceğim ki benim bu zayıf noktamın başladığı nokta neresi? Tamam, ben şu an bunu deneyimliyorum ama bunu mutlaka bir yerlerde vardı ki bu duygu, ben şu anda bunu deneyimliyorum. Çünkü çekim yasası bize onu söylüyor. Geçmişte olmayan hiçbir duygu ben şu anda deneyimleyemem arkadaşlar. O zihnimde o duygu var ki ben onu deneyimliyorum şu anda. Onun için sonra kendime şu soruyu soracağım. Bu bana nereden tanıdık? Ben bunu ilk nerede yaşadım ki? Şu anda ben bunu tekrar yaşamak durumunda kalıyorum. Bu soruyu kendime soracağım ve geçmişe doğru gideceğim. O anı yakalamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu çocukluk yıllarımda olabilir, gençlik yıllarımda olabilir, belki anne karnı da olabilir. Geçmişe gideceğim, bakacağım. Orada nerede başlamışsa